Vatandaşın gündemini soruyoruz. Gündem nasıl?
Gördüğün gibi bak.
Nasıl? İyi mi?
İyi.
Vatandaş geçinemiyoruz diyor.
Geçinemiyorlar.
E, iyi dediniz.
E, iyi ama geçinemiyorlar. Gündem iyi, geçinemiyorlar.
Gündem iyi ama.
Evet, gündem iyi. Baksana dolu dolu ama geçinemiyorlar. Ortalık kaynıyor. Oturacak yer yok ama geçinemiyorlar. Ben de anlamıyorum.
Neden geçinemiyor diyor.
Bilmiyorum, pahalı her şey.
Ondan dolayı mı?
Kız, evet.
Buralı mısınız?
Ben buralıyım, Antalyalıyım ben.
Antalyalı. Antalya durumlar daha pahalı.
Antalya daha pahalı buradan. Daha pahalı, feci.
E şimdi geçinemiyoruz diyorsunuz da vatandaş da diyor ki altmış liraya yetmiş liraya kahve içiyorsunuz. İçme diyorlar.
Ya nasıl içme? Bu sıcak havada içmeden nasıl olacak o iş? Baksana nasıl terliyoruz. Soğutuyor insana, iyi geliyor.
İyi geliyor.
Evet.
Nasıl çözülür?
Efendim?
Nasıl çözülür?
Hiç bilmiyorum valla. Mesela ben Erdoğan'ı seviyorum ama harbiden her şey çok pahalı. Bizimkiler baba tarafı hepsi isyan ediyor.
Ama yine veriyor.
Onlar vermiyor onları. Hiç.
Sen veriyor mu?
Ben oy kullanmadım bu sene. Ama ben Erdoğancıyım.
Erdoğancıyım diyor.
Erdoğancıyım ama oy kullanmadım.
Peki benzine de büyük bir zam geldi. yedi buçuk lira.
Vallahi o bir gecede oldu. Biz de şaşırdık.
Devamı gelir mi?
Hiç bilmiyorum.
Gelirse.
Gelirse ne yapacaksın? Yine de dolu dolu arabalar görüyorsun. Benzin o kadar pahalı. Yol araba doluyor. Nasıl oluyor? Hiç ben de anlamıyorum. Sen bana söyle onu. Nasıl oluyor?
Hem de
Benzinler pahalı. Tamam mı? Harbiden çok pahalı. Ama arabalar full. Antalya'ya gidiyorum mesela, araba full. Yer yok. Park edeceğim, park yeri yok. Ben Almanya'da yaşıyorum. Orada da e, buradaki arabalar orada yok. Nasıl oluyor bu iş?
şu an Almanya'da mı yaşıyorsun?
Ben Almanya'da yaşıyorum.
Gurbetçisin.
Gurbetçiyim. Biz Antalyalıyız.
Antalyalısınız ama yurt dışında yaşıyorsun.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Bütün aile burada, bir ben orada.
Ya vatandaş da diyor ki getiriyorsun buraya bin euro, otuz bin lira yiyorsun.
E, tamam da burada yiyorum, orada yiyemiyorum.
Buradaki vatandaş nasıl yesin?
Benim bu yani benim param burada değerli. Orada değerli değil ki. Burada yaptığımı orada yapamıyorum ben mesela.
Buradaki vatandaş onu da yiyemiyor.
İşte buradakiler zor. Harbiden zor. Ona ben şaşırıyorum ben kendim.
Diyorsun ki her yerde araba var.
Ara, işte onu bak ben de onu diyorum sana. Buradakiler için zor. Ben anlayamıyorum ama arabalar dolu. Nasıl oluyor? Ben de onu sana soruyorum. Nasıl oluyor? Benzin otuz üç lira ama yol arabalar full. Bunun cevabını sen bana ver asıl. Nasıl oluyor? Pahalı olmasına rağmen ben pahalı olduğuna ben farkındayım pahalılığın.
Restoranlar, restoranlar nasıl?
Efendim?
Restoranlar, yemekler.
Pahalı.
Peki vatandaş dolu mu orada?
Onlar da dolu. Yani her yere git, ben nereye gitsem hep dolu. Bana şimdi derler ki e, onlar turist, yerli değil. Hepsi turist mi abi?
Evet, öyle diyecekler.
Öyle diyorlar işte zaten ama hepsi turist mi?
Turist, gurbetçi.
Yerlisi yok mu bunların işte? Bilmiyorum abi ben ben işte yiyorlar ama ben anlamıyorum nasıl oluyor.
Yerli vatandaş nasıl yemek yesin diyor vatandaş. Para yok ama yiyorlar.
İşte oradan oraya aktarıyorlarmış kredi karttan kredi kartına. Bilmiyorum artık nasıl yapıyorlar.
Peki Almanya'da durum nasıl?
Orada da pahalılık var ama burası yani buradan kıyaslarsam Almanya kat kat iyi. Orada da pahalılaştı. bir euroluk ürün mesela iki elli oldu, üç euro oldu. Yine de ama ben alabiliyorum. Ben alabiliyorum mesela. Burada daha pahalı. Orası da pahalaştı ama buraya kıyaslarsan Türkiye ile Türkiye çok kötü.
Çok kötü.
Evet.
Ama dolu diyorsun.
Görüyorsun abi dolu.
Bir burası değil ki, her yere git mesela. Ben Antalya'ya gidiyorum, her yerde dediğim gibi full. Pahalı, pahalı olmasına rağmen full. Ben de bunu anlamıyorum. Benim için bile pahalı. Şurada bozuyorum günlük iki yüz euro. Güne başlıyoruz. Öğlen bitiyor para. Tak. Bir şey de yapmadın. Ne yaptığını anlamıyor insan. Stresle falan filan. Şimdi kapalı çarşıya girdim. Bir ayakkabı sordum. Adam diyor bana altı bin sekiz yüz T L dedim. Sen salak mısın? altı bin sekiz yüz T L euroya kıyaslıyorum. Ben Almanya'da ucuz alıyorum. Fiyatlar uçmuş.
E burada vatandaş nasıl alsın? yedi bin beş yüz lira emekli alıyor.
İşte turistlere çakıyorlar.
E, bizde de biz de onu yedi altı bin sekiz yüz alıyoruz.
Size altı bin sekiz yüz vermiyor. Ben diyorum mesela benim T C kimliğim de var. Dün şeye girecektim, Madame Tussauds'a girecektim. Adam turistlere diyor giriş beş yüz elli T L. Diyorum abi ben Türk'üm, T C'm var. O zaman üç yüz T L diyor. Yani üç yüz lira alıyorsun sen.
Bizden üç lira alıyor.
Abi işiniz zor, işiniz, işiniz zor.
Yani yedi bin beş yüz liranın on bir bin dört yüz lira maaş alan bir vatandaş nasıl yaşasın burada?
Zor. Daha ben, ben, ben bak ne zaman geldik?
Ama yaşıyor diyor.
Dün gelmedim, iki gün önce geldim. Babamın arabasını fullledim, depoyu. Yarısı doluydu, yarısını fullledim. <laughs> otuz üçten de işte bin üç yüz T L tuttu. otuz üç lira, otuz üç litre, bin üç yüz lira. Babama diyorum baba yarısı bin üç yüz lira tuttu. Fullesen iki bin altı yüz. Senin emekli maaşın belli. Nasıl yapıyorsun diyorum. Verin diyor siz Erdoğan'a oyu diyor. Verin diyor. <laughs> Küfür ediyor ondan sonra. Yani işiniz harbiden zor.
Ama dolu.
Ama öbürü gelse de yani değişecek miydi?
Belki değişir.
Benzin inanmıyorum. Ben buna inanmadığım için zaten buna inansalardı millet şu an Erdoğan kazanmazdı.
Sen ama Erdoğan'a veriyorsun normalde.
Ben oy kullanmadım bak. Ben Erdoğan'ı Erdoğan'ı seviyorum.
Ama normalde veriyorsun.
Tarafı Erdoğan'ım ama kullanmıyorum oy. İnancım da mesela benim, ben şöyle düşünüyorum. Değişeceğine inansaydı millet zaten Erdoğan seçilmezdi. Yani Kılıçdaroğlu da gelseydi bu fiyatlar böyle uçacaktı. Çünkü dünyada bir, bu bir gerçek. Dünyadaki olan ekonomi sıkıntısı her yer yani görüyorsunuz, bir tek burada değil. Yani burası biraz daha katlı, yani daha çok sadece.
Ne kadar biraz?
Ya mesela Almanya'da üç katsa burada on kat.
Siz nasıl görüyorsunuz? Bayağı dediniz.
Eşiyim zaten.
Evet. Hani Türkiye ile Almanya'daki ara fark.
Valla aynı şekil bence de burası çok zor durumda, çok kötü durumda. Ay dur annem.
Mazot alıyorsun.
Efendim abi?
Almanya'da asgari ücretle bin yüz litre mazot alıyorsun.
Evet.
Burada asgari ücretle üç yüz yirmi litre mazot alıyorsun.
Ama diyor ki burada da otuz üç lira benzin ama arabalar full diyor.
Ya bırakın. Ya, ya, bu, ya bu kadar da komik duruma düşmeyelim ya. Almanya. Ya biz kim, Almanya kim? Ya kendi kendimizi kandırıyoruz ya soyut ya tövbe estağfurullah.
Almanya'da kıyaslayamazsın ki kendini.
Ya bu bu kardeşim, bu Erdoğan artık bu işi götüremiyor, götüremiyor. Ben de verdim ama götüremiyor. Hayatımda onun kadar bir siyasetçi görmedim. Es gürle sonra mı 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 mı. Ya gürleme kardeşim. Yok. Ee, E, yok Rabia, Rabia düştü Karaköy'e. Yok bilmem kim. Ya bu kadar da olmaz ya. Devlet, devlet adamısın ya. Bizi rezil etti, dünyaya rezil etti kardeşim. Gitsin, yapamıyor ya, yapamıyor. Yapamıyor, yapamıyor.
E, öbürü yapabilseydi seçilirdi.
Niye biliyor musun?
Öbürü de yapamıyor.
Şimdi seçimden önce hazineyi boşalttın mı? Boşalttın. yüz yirmi sekiz milyar dolar falan filan Inter Milan gitti. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra seçim ayağıyla karşılıksız parayı millete dağıttın, dağıttın, dağıttın. Sokakta çocuklara iki yüz liralar dağıttın. Bu kepçeden dağıttın mı? Dağıttın. E şimdi kuyruğun sıkıştı, millete kitle. Ya öyle bir şey var mı kardeşim? Bu millet koyun koyun.
Ben de verdim dedin abi.
He?
Ben de verdim dedin.
Ben verdim iki bin beş, iki bin on beşe kadar iyiydi. iki bin on beşten sonra adam Tayyip gitti, başka bir Tayyip geldi. O mazlumların adamı gitti, celladımız geldi. Bu kadar.
Peki kardeşim diyor ki madem bu kadar pahalılık var, arabalar niye full diyor.
Ya belirli belirli bir kitleyi doksan seksen beş milyona pazarlayamazsın. Orada bin kişinin arabası var, herkesin arabası var. Ya böyle böyle bir dünya yok. otuz bin kişi tatile gidiyor, herkes tatile gidiyor. Ya millet çöpten ekmek arıyor, ekmek. Onları, onları gören yok ya, onları gören yok ya. Adamın cebinde iki kuruş para, herkesin parası var. Lan oğlum pazarlama bu insanlara. Millet intihar ediyor. Lan daha dün bir kadın intihar etti. Kira yüzünden on bin lira olmuş. beş bin lira kocasından emekli maaşı alıyor. Ev sahibi tehdit ediyor. Tuttu kendini öldürdü kadın. Bunu gören yok. Tatile gideni gören var. Ya bırakın bu işleri kardeşim. Satıldı bu ülke, gitti bitti. Bu ülke bitti. Köklü bir değişim lazım. Acilen o FETÖ'nün siyasi ayağının da araştırılması lazım.
Diğer tarafta Kılıçdaroğlu ben masadayım diyor.
O siyasi ayağına redi veren AK Parti. Siyasi partinin araştırmasına red veren AK Parti tekrardan o komisyonu kursun. O FETÖ'nün siyasi ayağı da ortaya çıksın. Evet.
Buyurun abim size soralım. Hanımefendi merhaba.